Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlarım. Malumunuz Perşembe sabaha karşı Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bir torba kanun geçti. Amma alacakların tahsili usulünde hakkında kanun ve işte diğer kanunlarda düzenleme yapan bir torba kanun geçti. Bugün buradaki kritik birkaç konuya ilişkin değerlendirme yapmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, hepimiz biliyoruz ki ekonominin temeli güven ve istikrardır. Bugün maalesef Türkiye ekonomisine, ekonomi yönetimine karşı ve Türkiye ekonomisinin geneline karşı güven kalmamıştır. Türkiye'de istikrar bozulmuştur. Ve bunun temel sorumlusu da bu ülkeyi yönetenlerin sürekli olarak güveni bozucu kararlar alması ve güveni bozucu beyanatlarda bulunmasıdır. Bir belirsizlik yaratılmasıdır. Tabii bütün bu yaratılan belirsizliklerden ve güven ortamının bozulmasından da milletimiz olumsuz yönde etkilenmektedir. Bunun bedelini millet ödemektedir. Şimdi birazdan ifade edeceğim birkaç konuda da çok açık bir şekilde göreceğiz ki gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bir yandan öbür yana savruluyor. Yani Türkiye yönetilmiyor, sürekli zikzaklar yapan, günübirlik yaşayan, gelişi güzel kararlarla ülkeyi yönetmeye çalışan bir iktidar görüyoruz. Bakınız, gece yarısı operasyonuyla Merkez Bankası Başkanı'nın değişikliğinden sonra Türkiye'de biliyorsunuz kurlar önemli ölçüde arttı. Yani Türk parası yaklaşık %15 değer kaybetti. Belki kısa zaman içerisinde faiz indirimi söz konusu olacaktı ama şu anda bir faiz artırımı söz konusu. Dolayısıyla faizler yukarıya doğru çekildi. Buradan sadece mevcut borç stoku, bakın yeni borçlanmalar yok, kamu özel işbirliği projeleri yok. Sadece mevcut borç stoğundan kaynaklanan ekonomiye maliyet 500 milyar TL'nin üzerindedir. Yani eski parayla 500 katrilyon ve bunun da yaklaşık yarısı kamunun üzerine gelmiştir. Şimdi birazdan ifade edeceğim. Bunları niye söylüyorum? Birazdan ifade edeceğim. Yani bir kurumlar vergisi değişikliği yapılmaya çalışılıyor. Buradan sadece bir 16-17 milyar lira kaynak gelecek diye bir meclise bir teklif getiriliyor. Ancak bir bakıyorsunuz aldığınız bir kötü kararla kamu maliyesinin üzerine 250 milyar liradan fazla yük getiriyorsunuz. Böyle ne yaptığını bilmeyen bir iktidar Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor. Tabii yeni borçlanmalar var. Yeni borçlanmalardan kaynaklanacak yükler gelecek. Efendim devletin kura dayalı bir sürü harcaması var. Bu harcamalardan, yani işte savunma harcamalarından alın da ilaç, akaryakıt harcamaları gibi harcamaları var. Buralardan da sadece kur artışından dolayı devletin üzerine ciddi maliyetler gelecek. Şimdi bunları görmeyen, yani bir güven istikrarsızlığı yaratacaksınız. Buralardan kocaman kocaman maliyetleri memleketin üzerine getireceksiniz. Ondan sonra da bunu toparlamaya çalışmak için bunun belki 50'de biri kadar olmayacak bir kısım gelir artırıcı kararlar almaya çalışacaksınız. Bunlar çok kabul edilebilir değil. Diğer taraftan Şimdi kurumlar vergisi. Kurumlar vergisiyle ilgili bir düzenleme var biliyorsunuz bu kanun teklifinde. Ne yapılıyor? 2021 yılı için kurumlar vergisi oranı %25'e çıkartılıyor. 2023 yılı için de %23 olarak uygulanacak diyor. Ondan sonra da normal %20'ye geçecek diyor. Yani 2 yıl için yüksek kurumlar vergisinin daha yüksek uygulanması ifade ediliyor. Şimdi peki bundan işte bir iki hafta önce açıklanan eylem planında bu konu var mıydı? Bakın yani nasıl gelişigüzel Türkiye'nin yönetildiğine en güzel örnektir. Yani o kadar iddialı bir program ortaya koydunuz güya. Ondan sonra o programın içerisinde kurumlar vergisi oran artışı var mı? Yok. Ama şimdi getirdiği kanun teklifinde var. Yani günübirlik yaşanıyor. 10 gün önce yaptıklarında yok. Bugün getirdi. Halbuki biz bu kanun teklifinde ne beklerdik? O günkü eylem planında neler açıklandıysa onların burada olmasını beklerdik. O yapılmıyor. Böyle böyle günlük yaşayan bir iktidar var. Ne yaptığını bilmiyor. Ne yaptığını bilmiyor. Şunun için bilmiyor. 22 Kasım, yani 22 Ekim'de ve Plan Bütçe Komisyonu'nda işte 4-5 Kasım'da da Meclis Genel Kurulu'nda bir kanun görüşüldü. Bu kanunda ne vardı? Kurumlar vergisi oran indirimi vardı arkadaşlar. Yani 4 ay önce, 5 ay önce kurumlar vergisini 5 puan indiren hükümet bugün kurumlar vergisini 5 puan artırıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ne değişti? Yani o güne göre bugün evet Türkiye daha kötü ekonomisi ama yani radikal ne değişiklik oldu? Pandemisi o gün de pandemi vardı. Pandemisi bugün de pandemi var. Dolayısıyla savrulan, ne yaptığını bilmeyen bir iktidar bu ülkeyi yönetiyor arkadaşlar. Ve bir iktidar grubu yönetiyor. Plan Bütçe Komisyonu'nda komisyon üyesi arkadaşlara sordum. Ya dedim hiç rahatsız olmayacak mısınız? Siz 4 ay önce bu verginin indirilmesi için indirilmesi kararına onay verdiniz. Şimdi de yükseltilmesi kararına onay vereceksiniz. Yani siz hiç mi rahatsız olmuyorsunuz bu yaptığınız işlemden dedim. Tabii arkadaşlar boynu bükük bir şekilde bizi dinlediler. Yani aynen para politikası kurulunda olduğu gibi bugün öyle bir Plan Bütçe Komisyonu var. Aynı zamanda işte öyle bir genel kurul var. Aynı Plan Bütçe Komisyonu hem vergiyi artırıyor, aynı Plan Bütçe Komisyonu aradan işte bir süre sonra da aynı vergiyi bu sefer de artışına onay verebiliyor. Şimdi tabii o zaman kurumlar vergisi oran düşüklüğüne biz karşı çıktık ve İYİ Parti grubu olarak biz karşı çıktık ve biz bunu en sonunda genel kurulun son safhasında komisyondan çıkardık. Tam 5 defa konuşmam var, hepsi tutanaklarda belli, kayıtlıdır. Israrla karşı çıktık. Türkiye'nin önceliği kurumlar vergisinin düşürülmesi değil dedik. Kurumlar vergimiz zaten çok yüksek değil, makul seviyede dedik. Ha şimdi ama şimdi bir şeye daha karşı çıkıyoruz. Birazdan gerekçeleri izah edeceğim. Şimdi de yani 4 ay önce indirmeye çalıştığın vergiyi bugün niye artırıyorsun?
Üstelik vergileme dönemi başlamış. Bakın, verginin temel ilkelerine, evrensel hukuk normlarına aykırı kararlar alıyor bu iktidar. Vergileme dönemi başlamış, beyanname verme dönemi başlamış. Şimdi vergi artırıyorum diyorsunuz. Bizim ikazlarımızdan sonra işte 9 aylık bir dönem için olmaya yönelik bir değişiklik yaptılar. Şimdi yani geriye doğru vergileyen, işte şimdi böyle davranırsa bir iktidar bir yandan öbür yana savrulur. Ve efendim böyle bir belirsizlik yaratırsa, yani siz şimdi firmasınız, yarın bu seneki kurumlar verginizin ne olacağını bilmiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle Türkiye yönetilir mi? Böyle Türkiye'de sermaye durur mu? Böyle Türkiye'ye yabancı sermaye gelir mi? Gelmez. İşte o yüzden bu sıkıntıları yaşıyoruz. Şimdi biz burada bir önerge verdik. Şunu söyledik. Evet, paraya ihtiyaç var diyorsunuz ama öncelikli yapmanız gereken şey devletin harcamalarını kesmektir. Devletin harcamaları kesiliyor mu? Kesilmiyor arkadaşlar. Yani devletteki bütün saltanat, şatafat hepsi devam ediyor. Orada bir şey kesmiyorsunuz. Kamu özel işbirliğinin projelerinden dolayı o yükleri azaltmaya yönelik olarak herhangi bir karar getirmiyorsunuz. Hala tutturmuşsunuz Kanal İstanbul'u yapacağım, oraya dünya kadar kaynak ayıracağım diyorsunuz. Ama tutuyorsunuz bu sefer vergileme döneminin ortasında bir kurumlar vergisi değişikliği gidiyorsunuz. Madem buna gideceksiniz, şimdi 940 bin kurumlar vergisi mükellefi var Türkiye'de. Şimdi kurumlar vergisi deyince bunların hepsi de çok hali vakti yerinde çok para kazanan büyük firmalar değil. Yani bütçede sorduk orada, Maliye Bakanlığı ve Gelir İdaresi Başkanı'nın personeli vardı. Bakan yardımcısından başlayarak Gelir İdaresi Başkanı da vardı. Türkiye'de 940 bin kurumlar vergisi mükellefi var. İlk 1000 vergi mükellefinin toplam kurumlar vergisi içerisindeki payı nedir dedik. Bu sorunun cevabını alamadık arkadaşlar biz. Yani bürokrasideki tahribata bakın. Yıllarca bu işle uğraşmış birisi olarak söylüyorum. Bunlar hepsi bilinirdi. Bu sorunun cevabını biz Plan Bütçe Komisyonu'nda alamadık. Bu sorunun cevabını bilmeden politika üreten, kanun düzenleme getiren bir iktidar ve iktidar grubu var. Bunlar bu ülkenin geldiği maalesef noktayı ifade ediyor. Şimdi dolayısıyla küçük firmalarımızı kurumsallaşsın istiyoruz. Kurumlar vergisi mükellefi olsun. Hani gelir vergisinden ziyade. Çünkü kurumsallaşma önemli diyoruz. Şimdi kurumsallaşan o firmaların hepsinin üzerine bir vergi yükü getiriliyor. Tamam, büyük firmalardan çok kazanandan yani alalım. Mesela bizim önergemiz şuydu. Bankacılık kanununa tabi mevduat bankaları, katılım bankaları, kalkınma bankaları ve yatırım bankalarından öyle bir yıllığına falan da değil, sürekli olarak kurumlar vergisi oranını %25'e çıkartalım. Gayet meşru bir öneri. Çok da doğru, çok da karlı bir yıl geçirdiler. Çünkü millet faizden ana sağlayınca bankaların karı artıyor.
Dolayısıyla bizim önergemiz kurumlar vergisinin irili ufaklı bütün mükellefler için artırılması değil, efendim bankacılık kanununa tabi bankalar için %25 yapalım ve sürekli yapalım. Böyle bir yıl vergiyi düşür, öbür yıl artır gibi bir şey olamaz. Herkes önünü görsün şeklinde bir İYİ Parti grubu olarak önerge verdik. Fakat tabii önergemiz AK Parti Cumhur İttifakı milletvekilleri tarafından reddedildi. Şimdi veya şunu söyledim, ona ilişkin önerge vermedik ama buna da desteklemeye hazırız dedik. Belli bir matrah limiti koyalım. Yani o matrahın üzerindeki mükelleflerde, kurumlar vergisi mükelleflerinde bu vergi artışı olsun. Şimdi kurumlar vergisini düşürmek istediklerinde onlara şunu söylemiştim. Bütün dünya vergi oranlarını artırmayı veya daha doğrusu üst gelir gruplarını daha fazla vergilendirmeyi tartışırken siz niye kurumlar vergisi düşürüyorsunuz diye itiraz edip onu çıkartmıştık kanundan. Burada da yine aynı düşüncenin paraleli olarak madem öyle üst gelir grubu kimdir ben? Bankacılık kesimi üst gelir grubudur veya işte ilk 1000 mükellefi kapsayacak bir şey yapılabilir diye de kendilerine önerdik. Ben genel kurulda bu değişikliğin yapılabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü çok küçük firmalarımız var. Kurumlar vergisi mükellefi, bunların vergilerinde %25'lik bir artış aşırı bir artıştır. Hele hele bu pandemi döneminde kaldırılacak bir artış değildir. Tabii bu hükümette arkadaşlar sistematik düşünme yeteneği yok. Yani böyle bunu geçmişte bir miktar vardıysa da onun tamamını yitirdi. Vergi sistemine de bir sistem olarak bakması lazım. Türk vergi sistemi dökülüyor. Bunu sistematik bir şekilde bir sistem olarak ele alması gerekirken bunların hiçbirisi alınmadı. Eylem planı kurumlar vergisi başta olmak üzere vergi istisna ve muafiyetlerini kaldıracağız, elimine edeceğiz diye geliyor. Fakat şu anda bakıyorsunuz ona ilişkin gelinen teklifte hiçbir şey yok. Dolayısıyla mesela biz şunu özellikle çok önermiştik. Ben bunu hala da öneriyorum. Pandemi dönemi, gelir adaletsizlikleri arttı. Bakın yani bütün dünyada artıyor ama Türkiye'de radikal bir şekilde bozuldu. Özellikle korumasız kesimler, yani bunlar nedir? Kadın çalışanlardır, genç çalışanlardır veya sabit gelirli işte emekli gibi çok düşük ücretle çalışanlar, bu korumasız kesimler bu pandemiden olağanüstü bir şekilde etkilendi ve devlet bunlara 5 kuruş yardım yapmadı. Dolayısıyla gelir dağılımı Türkiye'de çok bozuldu. Bu bozukluğu önlemek için bir miktar daha vatandaşa kaynak verebilmek için faiz gelirlerinin daha fazla vergilendirmesini biz önerdik İYİ Parti grubu olarak. Tam tersine hükümet ne yaptı? Kısa çalışma ödeneğini uzatmayan hükümet faiz gelirlerine istisna getirmişti. Sıfırlamıştı faiz gelirlerinden elde alınacak vergiyi, onu uzattı. Yani kısa çalışma ödeneğini uzatmıyor. Garibana bir şey yapılacaksa veya işveren için küçük bir şeyler yapılacaksa onlara destek vermeyen hükümet üst gelir gruplarına destek verirken son derece cömert davranıyor. Ben de bunu milletimizin takdirine bırakıyorum. Şimdi Pandemi devam ediyor. Hatta en üst noktasında işte dünkü açıklanan rakamlarla 55 bini geçti vaka sayısı. Vefat oranları 200'ün çok üzerinde ısrarlı bir şekilde seyrediyor. Şimdi böyle bir durumda yani sanki pandemi bitmiş gibi 31 Mart'ta kısa çalışma ödeneği Türkiye'de sonlandırıldı. Biz bu kanun teklifi görüşülürken çünkü işsizlik sigortası fonu ile ilgili, yani çalışma hayatı ile ilgili de maddeler olduğu için kısa çalışma ödeneğinin uzatılmasına ilişkin bir önerge verdik İYİ Parti olarak. Hem de böyle 2 ay 3 ay değil, bir kuralı olsun bunun. O kural nedir? Pandemi bitmiştir diye Sağlık Bakanlığı'nın duyurusu oluncaya kadar bunu ilan edilecek çünkü pandemi nasıl başladı diye ilan edildiyse bunun bitişi de ilan edilecek. Bu ilana kadar kısa çalışma ödeneğinin uzatılması konusunda önerge verdik ve bunun çok hayati olduğunu düşünüyorum. Bunda da ısrarlıyız, hala ısrarlıyız. Fakat bu önergemiz de yine Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler milletvekilleri tarafından reddedildi. 1 milyon 300 bin kişi kısa çalışma ödeneği alıyordu en son. Bunların önemli bir kısmı işini kaybedecek. Bir kısmı hak edenlerin bir kısmı nakit ücret desteğine geçecek. Ancak oralarda ücretlerinde radikal bir düşüş olacak. Ondan sonra işini kaybedenlerin de bakın şu anda dünya bu pandemi nedeniyle şu kavramı tartışıyor. Gücenmiş iş gücü. Bizimkilerin farkında bile değiller. Gücenmiş iş gücü diye bir şey. Hele hele bu Türk toplumunda çok fazla var. Yani İş hayatından bir defa çekildiği zaman iş gücü daha sonradan onu iş hayatına döndürmek zorlaşıyor. Ya bizim zaten işsiz sayımız 10 milyonu geçmiş. Zaten iş gücüne katılım oranımız düşük. Böyle bir ortamda bir de hakikaten çalışan iş gücünü gücendirip onların iş piyasasına yeniden dönmesini zorlaştıracak kararlar alırsak veya dönmesini kolaylaştıracak kararlar almazsak Türkiye çok sıkıntı çekecektir. Bunları uzun uzadıya oradaki arkadaşlara izah ettim. Fakat anlayabildiler mi bilmiyorum. Şimdi dolayısıyla kısa çalışma ödeneğine ilişkin biz bu teklifimizi genel kurulda da vereceğiz. Uzatılmasına ilişkin önergemiz komisyonda reddedildi ancak genel kurulda bunları tekrarlayacağız. Şimdi devletin gelire ihtiyacı var diyoruz. Bir yandan da şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Kanal İstanbul projesi devam edecek diyor. İhalesinde işte sürecin devam ettiğine ilişkin açıklamalar var. Yani buna çevreciler karşı, yani bu her şeyi bozacak. Oraya yeniden ciddi bir nüfus getireceksiniz. Kentleşme sorunlarına yol açacak. Türkiye'nin ekonomik olarak istikrarını bozacak. Bu kadar karşı duruş varken ve bilimsel hiçbir çalışma, adam akıllı çalışma ortaya konulmadan bu yüz milyarlarca dolarlık bir etkisi olacak bir projeyi de devam edeceği söyleniyor. Bu işin bir yanı. Madem kardeşim yapacaksın, yani yapmalarına hiçbir şekilde rızamız yok. Ama o zaman burada bizim hesaplamalarımıza göre Kanal İstanbul projesi kapsamında 120 milyar dolar kentsel rant oluşacak arkadaşlar. Peki biz bu ranttan, yani birileri para kazanacak burada, 120 milyar dolar oluşacak kentsel rant. Vergi alabilecek miyiz? Bir kuruş vergi alamayacağız.
Buradan hükümete çağrı yapıyorum. Pandemi var, bu kadar paraya ihtiyacımız var. Ekonomideki gelir adaletsizlikleri bu kadar bozuldu. Bu projeyi de yapacağını söylüyorsun. O zaman rant vergisini bir an evvel çıkar. Rant vergisini çıkarmadan bu projeye başlama. 120 milyar dolar oralarda birileri para kazanacak. Kimlerin kazanacağını tahmin ediyoruz. Oradaki arsaları kimler kapattı? O elbette biliniyor. Bu verginin çıkarılmayacağından da ben eminim. Halbuki bu hükümetin hazırladığı politika dokümanlarında 10. Kalkınma Planı'nda ısrarla defalarca bu konu yazıldı. Onun teknik koordinasyonunu yapan o günkü bir bürokrat olarak söylüyorum. Yazdık bunları. Hükümeti de o gün o anlamda kabul ettik. Fakat herhalde ne anlama geldiğini bilmemiş olacak ki Sayın Erdoğan o gün o kararlara onay vermişti. Ama bunların yasallaşması için geçmişte yapılan çabaların hepsine set çekti, önüne durdu ve bugün de yapılmıyor. Ben bunu söylüyorum. Yani burada 120 milyar dolara yakın bir rant oluşacak ve bu ranttan devlet legal olarak bir kuruş para alamayacak arkadaşlar. Şurada evimizin önüne asfalt dökse belediye, asfalta katılım payı diye para alma imkanı varken orada 120 milyar dolarlık, çünkü oluşan ranttan bir kuruş vergi alamayacak. Bu para birilerinin, iktidara yakın, iktidarda olanların ceplerine veya onlara yakın olanların ceplerine girecek. Dolayısıyla biz burada ısrarlıyız. Bu yasal düzenleme mutlak surette yapılmalıdır. Şimdi diğer bir önergemiz şu oldu Plan Bütçe Komisyonu'nda. Biliyorsunuz nakit ücret desteği de 17 Mart'ta bitmişti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın aldığı kararla, bu da böyle günlük işte, yani bilmiyoruz 2 ay sonra ne olacağı hala bilinmiyor. 17 Mayıs'a kadar uzatıldı. Günübirlik Türkiye yaşıyor. Ondan sonra o ayrı bir konu. Şimdi orada biliyorsunuz 47 lira normalde nakit ücret desteğinde günlük verilecek para. Büyük bir lütufta bulundu iktidar ve bunu 50 liraya çıkardı arkadaşlar. Yani 50 liraya çıkardı. 50 lira ne yapar? Ayda 1500 lira yapar. 1500 lirayla 4 kişilik bir ailenin nasıl geçineceğini varın siz hesap edin. Bugün bastırılmış bir şekilde Diyanet'in açıkladığı fitrede bile biliyorsunuz 30 lira, 4 kişilik ailede 120 lira yapar. Yani fitre nedir? Sadece insanların günlük ihtiyacını, gıda ihtiyacını karşılamaktır. Bunun da eğitimi yoktur, ulaşımı yoktur, efendim ev kirası yoktur, yakacağı yoktur, elektriği yoktur. Sadece gıda için 4 kişilik bir aileye fitre olarak 120 lira öngörüyor bir yandan devletin bir kurumu. Ama devlet işini kaybetmiş bir insana bütün bu geçimini karşılamak üzere günlük 50 lira veriyor. Ya biz tabii bunun makulü söyleyelim. Hani kabul edilmesi biraz kolay olsun. Kabul ettirebiliriz düşündük. Belki biraz saf niyetli davrandık. 75 lira olması konusunda önerge verdik. Hiç olmazsa 1500 lira değil de yıllı, işte aylığı 2250 lira olsun diye. Ve bu da yine Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler. Bakın burada hem AK Parti var hem MHP var. Onu ısrarla söylüyorum. Hatta MHP'ler biraz daha sert davranıyorlar. Esnafın durumu da gayet iyi olduğunu söyledi orada arkadaşlar. Tutanaklar var. Tutanaklara bakılabilir.
Dolayısıyla bu önergemiz de onlar tarafından reddedildi. Şimdi diğer bir husus burada getirilen, bu yeme içme sektörü şimdi Ramazan ayı geliyor. İyice kapanmalar artacak. Belki önümüz hafta alınacak kararlarla kapanmalar daha da fazla artacak zaten. İşveren için bir prim desteği getiriliyor. Güzel bir şey. Destekledik biz de bunu. Doğru bulduk. Ancak bu destekte diğer desteklerde olduğu gibi işsizlik sigortası fonundan karşılanıyor. Yani diğerlerine de itirazımız var ama yine işçiye verdiğinizi bir nebze anlayabiliriz. Ama işverene verilen desteğin işsizlik sigortası fonundan karşılanması kadar anlamsız bir şey olamaz. Bu işsizlik sigortası fonu bize lazım. Bu işsizlik sigortası fonu işçinin hakkıdır. Bakın bir krizde 20 yılda biriktirilen fonun 3'te 1'i tüketildi. 20 yıl uğraştık, biriktirdik. Bir krizde 3'te 1'i gitti. Bir krize daha bakıyor bu fonun tamamının bitmesi. Dolayısıyla hükümete şunu söylüyoruz, şu çağrıda bulunuyoruz. Buna ilişkin önergelerimizin tamamı reddolundu tabii. Hükümete çağrımız şu oldu. Bu işsizlik sigortası fonu işçinin hakkıdır. Bunu başka yerde kullanmayın. İşverene verilen desteğin bütçe kaynaklarına verilmesi lazım. Hatta diğer desteklerin de bütçeden olması lazım. Çünkü bu normal bir dönemde işsiz kalma olayı değil. Evet, normal bir dönemde bir çalışan işsiz kalırsa ona işsizlik sigortası fonundan ödeme yapılması lazım. Ama böyle pandemi gibi olağanüstü dönem veya hükümetin aldığı kararlarla siz iş yerini kapatıyorsunuz. Dolayısıyla insanlar işsiz kalıyorsa burada kaynak hazine olmalı, işsizlik sigortası fonu olmamalı diye ısrarla ifade ettik. Fakat tabii biz ne ifade edersek edelim bunların AK Parti grubu tarafında hiçbir şekilde bir karşılığı yok. Son konumuz arkadaşlar çiftçi borçları. Şimdi bunu ısrarla gündemde tutuyoruz İYİ Parti olarak. Çiftçilerin perişan olduğunu, çiftçilerin çok sıkıntı olduğunu, çiftçilerin tarlalarının, traktörlerinin haczedildiğini, çiftçilerin bırakın artık bankacılığı, tefecilerin eline düştüğünü ısrarla söyledik. En sonunda bu taleplere hükümet dayanamadı ve çiftçilerin tarım kredi borçlarına bir yapılandırma için kanun teklifinde bir madde getirdi. Fakat kapsamı son derece dar. Ne kadar biliyor musunuz? Yani toplam burada yapılandırılacak para 1 milyar TL'nin altında. Oysa bugün çiftçi borcu 150 milyarı aştı. Yani borcun sadece 150'de biri kadar bir kısmına, o da şartlar da son derece kötü. Şimdi birazdan detaylarını söyleyeceğim. Bir imkan getiriyor. Şimdi bakıyorsunuz AK Parti hükümetleri döneminde önemli bir husus. Çiftçi gelirleri 9 kat artmış cari fiyatlarla. Yani 18-19 yıllık dönemde, ama çiftçi borçları 58 kat artmış. Dolayısıyla çiftçi o yüzden gırtlağına kadar borçlu. Bu sorunun çözülmesi lazım. Çiftçinin arazisini ekebilmesi lazım. Ektiğinden de para kazanabilmesi lazım ki bu borçlarını ödesin veya ilave borçlar yapılmasın. Şimdi getirilen teklifle yararlanacak çiftçi sayısı sadece 21 bin ve getirilen teklifinde az önce dediğim gibi yapılandırma kapsamı da 931 milyon lira. Yani 1 milyar TL'nin dahi altında.
bir durum. Şimdi teklif ne getiriyor? Sadece tarım krediyi kapsıyor. Biz dedik ki olmaz. Yani tarım kredi artı Ziraat Bankası borçları yapılandırılması lazım. Ziraat Bankası borçları da bu kapsam içerisinde alınması gerekir diye verdiğimiz bizim önergemiz var. Ondan sonra sadece tasfiye olunacak borçları kapsıyor. Yani artık son raddeye gelmiş, hiçbir şekilde alma imkanı kalınmamış borçları kapsayan bir yapılandırma var. Yani bu yapılandırmadan aslında tarım kredi karlı çıkacak. Zaten alma imkanı yok. Hiç olmazsa yapılandırma sonrasında bir miktarını alabilirim diye. Yani çiftçiyi düşünen yok. Bu göstermelik bir şey. Güya çiftçi borçlarını yapılandırdık diyecekler. Halbuki öyle bir şey yok. Biz dedik ki vadesi geçmiş, tasfiye olması, tasfiye olunacaklar atılması gerekmez. Vadesi geçmiş bütün borçlar kapsanmalıdır diye teklifimiz oldu, önergemiz oldu. Yani bu anlamda kapsamını genişlettik. Faiz oranları %18 yapılandırmada. Çok yüksek faiz oranı. Bakın yine hep makulden yanayız. Burada faiz oranlarının 2017 yapılandırmasında olduğu gibi %11'e çekilmesi. Bunların bir kısmını da devlet sübvanse ediyor. Faiz oranı biraz daha alta gelecek olmasını önerdik. Ödeme başlangıcı Ekim 2021 olarak öngörülüyor kanun teklifinde. Biz bunun Ekim 2022 olması gerekir diye teklif ettik. Çünkü yani zaten sıkıntıda. Bunun hakikaten yaptığımız işten insanlar ödeyebilecek bir duruma gelsin. Yani bir sonuç alalım. Hani gırtlağına basmaktan kurtaralım. Ondan sonra da kendisini toparlasın. Ekim ayı 2022'den itibaren de ödeyebilecek duruma gelir düşüncesiyle bunu uzattık. Ve 3 taksit öngörülüyordu kanun teklifinde. Biz bunu 5 taksit olarak önergelerimizde bunları muntazam bir şekilde yaptık. Mücadelesini verdik. Fakat tabii yine Cumhur İttifakı'nı oluşturan iki siyasi partinin milletvekilleri tarafından önergemiz reddedildi. Maalesef reddedildi. Şimdi arkadaşlar burada yani özetle söyleyecek olursak iktidarın bu kadar sıkıntılar içerisindeyken dünyada bütün ülkeler trilyonlarca doları vatandaşına doğrudan destek olarak verdiği bir ortamda bu hükümetin getirdiği paketin toplam vatandaşa katkısı 1.6 milyar TL. Yani 1.6 milyar TL. Bunu dolar cinsinden söylersek 0.2 milyar dolar. 0.2 milyar dolar. Yani böyle kaleme dahi gelmeyecek bir şey var. Salgının bu kadar arttığı bir dönemde hükümet vatandaşı hiç görmüyor. Vatandaşın sorunlarını çözecek hiçbir tedbiri maalesef bize getirmiyor, topluma sunmuyor. Tabii bizim İYİ Parti grubu olarak vatandaşa daha fazla destek verilmesi için, vatandaşın mağduriyetinin azaltılması için, esnafın, çiftçinin, dar gelirinin, işsizin sorunlarının azaltılması için mücadelemiz devam edecek. Biz bu mücadelemizi genel kurul aşamasında, önümüz hafta muhtemelen genel kurulda görüşülecek. Orada da bu mücadelemizi sürdüreceğiz diyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.